Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi vize sınav sonuçları açıklandı. Bahar dönemi vize sınavınızın sonuçları açıklandı. Henüz resmi sitede duyuru yok ama yakında gelir. Sınav sonuçlarınız açıklandı. Auzef sınav sistemi üzerinden bakabilirsiniz. Auzef sınav sistemine girdikten sonra sınav sonuçlarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle sonuçlara bakabilirsiniz. Vize sınavı olduğu için sadece puanlarınızı görebiliyorsunuz. Buradan puanlarınıza bakabilirsiniz. Aldığınız puanlar, hangi dersin puanı ne kadarsa buradan görebilirsiniz. Sınavın tarihi de burada yazıyor arkadaşlar. Hangi tarihte sınav yapıldı, hangi derse hangi tarihte girdiniz. Burada onu da yazmışlar. Şöyle detayına da bakabilirsiniz. Hangi sorulara doğru cevap verdiniz, hangisine yanlış cevap verdiniz buradan görebiliyorsunuz. Şuraya tıklayarak optik formunuzu da görebilirsiniz. Şurada toplu halde de görebiliyorsunuz. on üç tane mesela doğru sayısı var. on üç tane doğrusu var. altı tane yanlışı var. bir tane boşu var. Net sayısı on bir buçuk. Sınav notu da elli yedi. Bu şekilde detaylarına da bakabilirsiniz. Aldığınız puanları yüzde otuzla çarpıyorsunuz. Vize sınavı olduğu için yüzde otuz etki ediyor. Aynı dersten finale girdiğinizde finalden aldığınızda yüzde yetmiş ile çarpacaksınız. Daha sonra dersi geçip geçemediğiniz belli olacak. Zaten bunları biliyorsunuz. Daha önce sınavlara katıldığınız için hesaplama şeklini biliyorsunuz. Bu şekilde puanlarınıza bakabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Vize notlarınıza göre finalden ne kadar alırsanız, ne kadar puan alırsanız dersi geçersiniz. Bunu da hesaplayabilirsiniz. Mesela bir tanesini hesaplayalım. Şöyle düşük notu olan bir tanesini hesaplayalım. otuz üçü hesaplayalım mesela, en düşük. Bu var mesela bu öğrencide. Vize notu otuz üç olan dersten finalde kaç alırsa geçer. Hesap makinemizi açalım. otuz üçü ne yapıyoruz? otuz üçü yüzde otuzla çarpıyoruz. Çarpı sıfır nokta otuz yaparsak dokuz nokta dokuz çıktı. Dersi geçmeniz için kaç olması gerekir? Ders geçme notu otuz beş, en az otuz beş olması gerekir. dokuz nokta dokuzunu vizeden almış oldu. Şimdi finale girdiğinde ne kadar alırsa otuz beş yapar. Hemen onu da hesaplayalım. Finale girdiğinde de bu dersten diyelim ki kırk aldığını düşünelim. Final biraz daha e, iyi geçti diyelim bu öğrenci için. Bu dersten finalde kırk alırsa ne yapar? kırk çarpı sıfır nokta yetmiş, finaller yüzde yetmiş etki ettiği için yirmi sekiz yapar. Artı dokuzda vizeden de dokuz var. Artı dokuz yaparsak ne yapar? otuz yedi yapar. otuz yedi ile geçme ihtimali de var. Geçememe ihtimali de var. Yani kırk civarı alması gerekir. kırkın üzerinde kırk beş falan alırsa daha rahat eder. kırk alırsa finalde geçme ihtimali de var ama geçemeyebilir. Dersin notu yükselebilir. Çanı yükselebilir. Dersin notu yükselirse otuz yedinin üzerine çıkarsa finalde, finalde kırk aldığı zaman geçemez. kırk değil de kırk beş alırsa ne olur? kırk beşten hesaplayalım. kırk beş çarpı sıfır nokta yetmiş yaparsak otuz bir buçuk çıktı. dokuz da vizeden vardı. Hatta dokuz nokta dokuz da biz e, düz hesap olsun diye dokuzdan hesaplıyoruz. Artı dokuz yaparsak yani kırk bir gibi bir sonuç çıkıyor. kırk buçuk çıktı. Biz e, küsuratını yazmadık. dokuz yazdık düz olarak. kırk bir çıkar. kırk bir ile bu dersi büyük ihtimalle geçer. Yani otuz üç vizeden otuz üç aldığı dersten kırk beş alırsa finalde rahat geçer. kırk alırsa biraz sıkıntılı olur. Yine e, otuz beşin üzerinde çıkıyor. otuz yedi çıkıyor ama dersin notu yükselirse kırk alırsa geçemeyebilir. otuz beş alırsa ne olur? Hemen ona da bakalım. otuz beş alırsa muhtemelen otuz beşin altında kalır notu. otuz dört nokta dört çıkıyor. Yani otuz beş alırsa finalde bu dersten kalır. otuz beşin üzerinde alması gerekir. kırk alması gerekir en az. kırk beş falan alırsa bu dersi rahat geçer. Buna göre hesaplama yapabilirsiniz arkadaşlar. Diğer derslerinize de buna göre bakabilirsiniz. Finalden ne kadar almanız gerektiğini buna göre ortaya çıkarabilirsiniz. Vize notlarınız artık belli. Hesaplamalarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelişmeler oldukça yine birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımızı takipte kalın. Final sınavı için sınav merkezi tercihleriniz de devam ediyor. yirmi Nisan saat yirmi üç elli dokuza kadar. Final sınavı için, bitirme sınavı için diğer ismiyle sınav merkezinizi değiştirecekseniz değişiklik yapmayı unutmayın. otuz bir Mayıs bir Haziran'da final sınavınız. Final sınavı için sınav merkezinizi değiştirecekseniz yirmi Nisan'a kadar değiştirin. yirmi Nisan'da da değiştirebilirsiniz. Son gün yirmi Nisan. Herhangi bir değişiklik yapmayacaksanız herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Sınav sonuçlarınız umarım güzel gelmiştir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.